İlk mevzumuz kardeşler. Buyurun birlikte dinleyelim. Akidesinin merci neymiş? Muallimi kimmiş? Kimden almışlar? Bu adamların fikriyatı nedir? Amel planına bu fikriyat, bu akide nasıl taşınmıştır? Onu Ebu Hanzala'dan dinleyelim.
Vefa ilim talebesinin asıl ahlakındandır. Biz tevhidi kimin kitaplarından öğrendik, değil mi? Necd ulemasının kitaplarından öğrendik. Yani bu bir önceki yüzyılda, ondan önceki yüzyılda insanlar küfür, şirk, delalet içerisinde yüzerken insanları kitaba ve sünnete davet eden, şirkin batıl olduğunu, tevhidin asıl olduğunu insanlara anlatan Necd ulemasıdır, değil mi? Her ne kadar bizim topraklarımıza geç gelse de Osmanlı'nın onlara olan düşmanlığından dolayı, fakat asıl olan budur. Bu bizim üzerimize bir vefa borcudur ki tevhidi kendilerinin kitaplarından öğrendiğimiz alimlerin hayatını anlatalım. Onlara yönelik insanların oluşturmuş olduğu iftiraları, çirkinlikleri onlardan def edelim.
Ebu Hanzala diyor ki biz akidemizi Necd ulemasından aldık. Dünyaya, alem İslam'a şirk, küfür hakimdi. Böyle bir zamanda onlar meydan yerine çıktılar. İnsanları Allah Teala'nın kitabına, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine çağırdılar. Peki bu Necd ulemasının başında kim var? Muhammed bin Abdülvahhab var. Bakalım şimdi bu akide bunları amel planında nasıl bir alana taşınmış? Alem-i İslam'da yaşadıkları bölgede, Hicaz Yarımadası'nda bunlar ne yapmışlar? Kardeşlerim, Muhammed bin Abdülvahhab'ı önce Osmanlı taraftarı alimlerin, tarihçilerin eserlerinden okuyalım. Sonra Vahabilerin tarih kitaplarına bakalım. Şeyh Muhammed bin Humeyd en-Necdi, bu da aslında Necidli, Osmanlı ulemasından büyük bir alim. Diyor ki Muhammed bin Abdülvahhab eğer birisini açık olarak öldürebiliyorsa öldürüyor. Kendinden değilse, kendine beyat etmiyorsa müşrik kabul ediyor, öldürüyor. Peki öldüremiyorsa açıkça o zaman yursulu ileyhi men yukatiluhu fi firashihi. Yatağında öldürecek birisini gönderiyor, suikast yapıyor. Bu şekilde öldürüyor. Kimi öldürüyor? Yani Eş'ari, Maturidi bunları Cehmiye kabul ediyorlar. Müşrik görüyorlar, öldürüyorlar. Es-Suhubul Vabile sayfa 276. Muhammed bin Humeyd en-Necdi. Peki Osmanlı ulemasından Mekke kadılığı yapmış Zeyni Dahlan rahmetullahi aleyh. O da Ed-Durarus Seniyye fi Radde alel Vahhabiyye. Orada diyor ki bunların sözü şu, adamlarını şöyle teşvik ediyorlar. Bedevileri, bunlara katılanları. Men katele müşriken felehul cennet. Kim bir müşrik öldürürse ona cennet var. Peki kardeşlerim, Muhammed bin Abdülvahhab siyaset sahnesine çıktığında O coğrafyada İslam 12 asırdır hakimdi. Gittikleri her yerde Müslümanlar vardı, müminler vardı. Bunlar ya Eş'ariydiler ya da Maturidiler. Ama daha çok Eş'ari akidesine sahipti. O bölgede yaşayan müminler, Müslümanlar. Yani onları müşrik kabul ediyor, öldürene cennet var diyor. Onlar da öldürüyorlar. Şimdi de bunların tarihçilerinden nakledelim. İbn-i Gannam Tarih-i Necd'inde diyor ki, gidiyor bunların şeyhi, yanlarında bir kumandan var, bir şehre girecekler. Girerken diyor ki, "Akhafu en tekule la te'khuz minhu şey'en." Oradaki ordudaki kumandan, efendim biz buraya giriyoruz. Önceden bunların meyvelerini alırdık hasat zamanında. Güçlü olanlar bunlar zayıf olduğundan şu kadar alırdı. Ama şimdi buralarda siz geldiniz, hakim oldunuz. Bizim bunlardan bu malı almamıza engel olursun deyince o da hayır diyor. Daha çok alacaksınız. Allah Teala bunun yerine size ganimetten pay verecek. Tarih-i Necd sayfa 87'de bunları söylüyor. Peki bu adamlar gittikleri yerlerde eğer insanlar Taif'te, Mekke'de, Riyad'da kendi saflarına geçmiyorsa müşrik kabul edip öldürüyorlardı. Bu da İbn-i Bişr'in tarihi, yine Vahabilerden. Nereye girişi anlatıyor? Taif'e girişi. Diyor ki Taif'e girdikleri zaman وَقَتَلُوا مِنْ أَهْلِي فِي الْأَسْوَاقِ وَالْبُيُوتِ نَحْوَ 200 وَأَخَذُوا مِنَ الْأَمْوَالِ مِنَ الْبَلَدِ أَثْمَانًا وَأَمْتَاعًا وَسِلَاحًا وَقُمَاشًا. Yani giriyorlar o şehrin halkından, yani Taif halkından çarşılarda, evlerde yaklaşık 200 Müslüman öldürüyorlar. Mallarını o şehrin parasını, ticari mallarını, silahını, kumaşını vesaire neler varsa onları alıyorlar. Yani ganimet olarak. Kim malını alıyorlar? Müslüman malını alıyorlar. Aynısını kim yapıyordu? DAEŞ yapıyordu. Gittiği yerlerde özgür ordunun adamları, onların evleri varsa malları ganimet, kadınları cariye alıyorlar, el koyuyorlardı. İbn-i Gannam bu ordunun Riyad'a girişini anlatırken diyor ki sayfa 104'te, efendim diyor İslam ordusu yani Saral Muslimun diyor. Müslümanlar gidiyor. Yani bunların safında olanlar Müslümanlar, bunların karşısında duranlar onlar müşrik. Osmanlı'yla beraber olanlar müşrik, kafir. Bunların tarafına geçenler onlar Müslüman. 1162 Hicri tarihinde Riyad'a giriyorlar. Orada Müslümanlardan 3 kişi, Riyad halkından 7 kişi öldürüldü diyor. Yani öyle bir anlayış ki bu akide kendinden değilse, Eş'ari ise, Maturidi ise müşriktir.
Bugün alem-i İslam dediğiniz %90'ı Maturididir, Eş'aridir. Ama bunları müşrik görüyorlar. Yani bunun akidesi müşrik görüyor. Kardeşlerim, İbn-i Baz da Mecmu-ı Fatavasında İbn-i Vahhab'ı anlatırken işte onun davetini anlatıyor. Diyor ki işte maruf emrediliyordu, münkerin karşısında duruluyordu. İnsanlar da bunun neticesinde وَدَخَلُوا ف۪ي دِينِ اللّٰهِ وَقَبِلُوا الْحَقَّ, Allah'ın dinine girdiler, hakkı kabul ettiler. وَنَشَرَ الشَّيْخُ ف۪يهِمُ الدَّعْوَ. Şeyh de onların içinde davetini neşretti. Yani kim Müslüman oluyor? Onlar Müslüman değil mi? Herkesin günahı olabilir. Herkesin yanlış olabilir. Hatası olabilir. Ama Müslümanlar bunların safına geçince dakhalu fi dinillah. Yani çağımızda yaşayan birisi söylüyor. Bir Vahabi alimi bunu söylüyor. Bu Ebu Hanzala onlardan akide almış. Şimdi akide onlardan aldıysa o zaman amel planında onlar ne yaptıysa Ebu Hanzala da onu yapacak. Eğer yapmıyorsa bu kişiyi nifaka götürür. Peki bu adamlar Osmanlı Devleti'ne nasıl baktılar? Ondan dinleyelim.
Muhammed İbni Abdülvahhab'ın Necd'de başlatmış olduğu hareket Osmanlı'yı bir küfür devleti olarak kabul etmiş ve muamelelerini de buna göre yapmışlardır. Doğal olarak İngilizlerden yardım almışlar mıdır, almamışlar mıdır? Bu başka bir mesele. Yani hani bu çünkü sonuçta biz bir kavim hakkında konuşurken nasıl ki Osmanlı'nın tarihini Batılılardan öğrenirseniz Osmanlı'ya zulmedersiniz. Hakeza Necd ehlinin tarihini de Osmanlı'dan öğrenirseniz Necd ehline zulmetmiş olursunuz. Yani çünkü bunlar birbirlerine hasımdırlar, birbirlerine düşmandırlar. Necd ehlinin kendilerine anlattıkları kitapları var. O kitaplara bakılabilir. Onun için velev ki onlar belli bir dönemde İngilizlerle ittifak kurmuşlarsa bile bu bir mesela müşrik olan bir topluluğa karşı onların akidesine göre ehli kitap olan birilerinden yardım almayla alakalı bir durumdur.
Nasıl bakıyorlarmış? Müşrik bakıyorlar. Kafir görüyorlar. Kafir bir devlet olarak görüyorlar. Kafirle savaşmak da, kafire baş kaldırmak da helal. Öldürüyorlar, katlediyorlar. Peki bu süreçte kiminle ittifak ediyorlar? İngilizle. Olabilir falan diyor ya, olabilir değil, oldu, ittifak ettiler. Peki bunu nasıl talil ediyor, gerekçelendiriyor? Neticede diyor olabilir çünkü İngiliz de ehli kitap. Yani kardeşlerim, Osmanlı kafir, Osmanlı müşrik, 6 asır İslam'a bayraktarlık yapan devlet Eş'ari ve Maturidi olduğundan müşrik ve kafir oluyor. Ama en büyük Allah düşmanlarını içinde barındıran İngiliz haydudu, onlar ehli kitap oluyor. Peki Hanzala'nın bu akidesini, bu akidenin amel planına tezahürünü güncellediğiniz zaman ortaya ne çıkar?
Allah muhafaza. İsrail geliyor şimdi. Önünü açtılar. Türkiye sınırına dayansa. Güneyde kim var? Müslüman, Kürt kardeşi. Peki bunların akidesi? Eş'ari. Buna göre onlar Cehmiye. Yani tekfir edilebilecek adamlar. Yukarıda kim var? Türkler. Onlar da Maturidi. Bunlar ikisi Eş'ari, Maturidi. Cehmiye'nin akidesini ihya ettiler. Öyle diyor.
Sizin söylediklerinizin Mutezile'nin, Cehmiye'nin görüşü olduğunu söylediler ve ümmetin tarihinden sildiler. Biz bir şeyi ihya etmedik. Bizim inandığımız şey zaten vardı. Fakat siz sonradan gelip ehli sünnet adı altında, eşarilik adı altında, maturidilik adı altında bilerek veya bilmeyerek Mutezile'nin ve Cehmiye'nin mezhebini ihya ettiniz, mezhebini inşa ettiniz. Mutezile'nin ve Cehmiye'nin mezhebini ihya ettiniz, mezhebini inşa ettiniz.
Sonra da ben tekfir etmedim diyor. Bir dinleyelim kardeşim.
Evet değerli hocam, ilim meclislerinde tarihte bu konular konuşuldu. Ama sizin iddia ettiğiniz gibi ulema sizin görüşünüzü tahkim etmedi. Kelamcılar sizin görüşünüzü tahkim etti. Ama bu ümmetin selefi, imametinde icma edilmiş olan mezhep imamları, imametinde icma edilmiş olan hadis imamları ve onlara hocalık yapmış, onlara ilim aktarmış olan tebe-i tabi'in, tabi'in imamlarının hepsi bizim söylediğimizi tahkim edip sizin söylediklerinizin Mutezile'nin, Cehmiye'nin görüşü olduğunu söylediler ve ümmetin tarihinden sildiler. Biz bir şey ihya etmedik. Bizim inandığımız şey zaten vardı. Fakat siz sonradan gelip ehli sünnet adı altında, eşarilik adı altında, maturidilik adı altında bilerek veya bilmeyerek maturidilerin ve eşarilerin, özür diliyorum, Mutezile'nin ve Cehmiye'nin mezhebini ihya ettiniz, mezhebini inşa ettiniz. Mutezile'nin ve Cehmiye'nin mezhebini ihya ettiniz, mezhebini inşa ettiniz.
Yani Cehmiye'ye bu ümmet niye kafir dedi? Ne diyordu Abdülkahir el-Baghdadi? İttefaka asnaful umme ala tekfiri. Yani onları kafir yapan neydi? Akideleriydi. Peki eğer Maturidi ve Eş'ariler onları kafir yapan akideyi ihya ettilerse o zaman Maturidi, Eş'ari o da kafir oluyor. Yani haşa sen de kafir, ben de kafir oluyorum. Eş'ari Kürtler de buna göre kafir oluyor, müşrik oluyor. Maturidi Türkler onlar da müşrik kafir oluyor. Peki bunun akideyi öğrenmiş olduğu adamlar kafir gördüğü Eş'ari ve Maturidi bir devlet olan Osmanlı'yla savaştılar. Peki kimden yardım aldılar? İngilizler. Niye? Ehli kitapmış. İsrail kim? Ehli kitap. Allah muhafaza. Türkiye sınırına dayandığında şimdi böyle bir anlayışa sahip olan birisi ne yapar kardeşim? Yani bu herhalde yapmaz. Ama bunu dinleyen birisinin yanına İngiliz gitse ya da İsrail gitse dese ki sana şurada şunları veriyorum.
Senin akidene göre bunlar müşrik. Eşari, Kürtler, Maturidi, Türkler. Ben de ehli kitabım. Sizin akideniz de böyle. Bak hocanız da bunu anlatıyor. Ne yapacak? İsrail diyecek ki benim safıma gel. Yani dün bu akide onları İngiliz safına getirdiyse bugün İsrail safına niçin götürmesin? Ya da İngiliz geldi, Yunan geldi. Bu adamlar da bu anlayışa göre ehli kitap. Bunu dinleyen birisi akideyi onlardan alıyor. Bu adamların ameli de tarihte malum, kendisi anlatıyor işte. O söylüyor. O zaman Yunan ehli kitap Hristiyan, İngiliz ehli kitap Hristiyan dinleyen birisi Allah muhafaza onun yanına geçebilir. Tehlikeyi görüyor musunuz kardeşlerim? Şimdi kalkıp biri diyor ki beni jurnalliyorsun. Kur'an-ı Kerim burada. Rabbim şahittir. Allah'ı şahit tutarak söylüyorum. Vallahi kalbimde zerre kadar böyle bir düşünce geçmemiştir. Böyle bir niyetim olmamıştır. Hiçbir Müslüman için şimdiye kadar böyle düşünmedim. Böyle düşünmeyi büyük bir zillet kabul ederim. Kur'an-ı Kerim'e saldıran Mustafa Öztürk'e reddiyeler verirken sürekli neyin altını çiziyordum? Diyordum ki kim bu mücadeleyi kalem ve kelamın dışına taşırsa o zaman ilim planında bizim aziyetimizi ilan etmiş olur, karşı tarafı mağdur gösterir, bu davaya ihanet eder. Bu büyük bir ihanet olur. Burada söylüyorum, kim jurnalcilik yaparsa, kim Ebu Hanzala'ya ya da bunun gibi düşünene gider, benim konuşmamı esas alarak bir dava açarsa bana ihanet eder, davaya ihanet eder, ehli sünneti ihanet eder. Biz şimdiye kadar tecsim, teşbih, havaric, o bağlamda ne kadar akide varsa ulemamız, onların izinde yürüyenler bunları nasıl tasfiye ettiler? Kalemle yaptılar. Kelamla yaptılar. Allah'ın izniyle yine kalemle tasfiye edeceğiz, yine kelamla tasfiye edeceğiz. Ama bu milletin evlatlarına şunu söylüyorum. Ey doğuda, ey batıda, Eş'ari, Maturidi olan kardeşlerim, sizi ve bizi, hepimizi Cehmiye adı altında tekfir eden bir anlayış, yarın bu ülkeyi, alemi İslam'ı nereye sürükler? Allah Teala muhafaza buyursun. Irak ve Suriye'de Muhammed bin Abdülvahhab'dan akide öğrenen, din öğrenenler DAEŞ çatısı altında, IŞİD çatısı altında neler yaptılar gördünüz. Nasıl İslam'a ihanet ettiler şahit oldunuz. Ben de bu adama diyorum ki bu akideyi bırak, tövbe et, terk et. De ki bu harici düşünceden uzaklaşıyorum, itidale, hakkın yoluna geliyorum, ehl-i sünnetin yoluna geliyorum de. O bir Müslüman, Müslümanı o hurafeden aydınlığa davet ediyor. Bu konuşmayı da bunun için yapıyorum. Kardeşlerim,